Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sebzeli bir tarifim var. Airfryer'da gördüğünüz gibi Airfryer'da hindi etli sebzeli bir fırın yemeği yapacağız sizinle. Tabii bu fırın yemeğini şöyle gördüğünüz gibi fırına dayanıklı poşetlerde, fırın poşetlerinde yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir miktar hindi etimiz var. Hepsini kullanmayacağım ben. Bir adet domates, bir adet soğan, iki adet patatesimiz var, iki adet yeşil biberimiz ve bir adet kapya biberimiz. Ayrıca iki diş de sarımsak ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak sebzelerimizi doğramaya başlıyoruz. Şöyle hindi filetom var. Arkadaşlar doğrama işlemimiz tamamlandı. Bütün malzemeleri doğradım. Şimdi ben burada toz biber, kekik ve tuz katacağım. Ve bir miktar da zeytinyağı. Normal yemeklere kattığımızdan biraz daha az. Şimdi karıştırma vakti.
Evet, fırın torbamızı hazırladım. Şimdi bu malzemeleri fırın torbamızın içine dolduracağım. Poşetimize doldurduk. Şimdi poşetimizin ağzını güzelce bağlayalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz fırına gitmeye hazır. Şöyle altına getireceğim. Güzelce yaydıracağım ve airfryer kabımın içine güzelce yerleştirdim. Tabii şimdi şöyle bir baloncuk oldu. Ben bunu birkaç yerinden kürdan yardımıyla deleceğim. Rezistansla hava almasını engellemek için ve yine kabarmayı önlemek için şöyle üzerine bir bıçak koyacağım. Çünkü bunun rezistansa değmesini istemiyorum. Evet, şimdi fırınıma sürdüm, açtım. Manuel yüz seksen, yüz doksan beş yaptım. Tamam. Süreyi ayarlıyoruz. kırk dakikaya alacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi hazır pişmeye. Evet arkadaşlar. Güvecimiz fırından çıktı. Şu anda çok sıcak. Biraz soğumasını bekleyelim. Gayet güzel pişmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.